Enes Bey selamlar, nasılsınız?
Teşekkür ederim Tahir Bey. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok şükür ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Şimdi e, bizim Amazon birebir danışmanlık programımıza katıldınız. Eğitmenlerimizle beraber birebir e, bizim kontrolümüz dahilinde ilerliyorsunuz.
Evet.
Amazon'da güzel başarılar elde ettiniz kısa sürede. E, öncelikle bunlara gelmeden önce kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Evet.
Enes Bey kimdir? Biraz buradan başlayalım.
Ee, ben e, doksan iki doğumluyum. Ee, ismim Enes. Ee, Çayırova, Kocaeli Çayırova'da yaşıyorum. Ee, yaklaşık beş yıldır falan e, burada yaşıyorum. Önce daha öncesinde e, Pendik'te e, yaklaşık bir yirmi beş yıl, ya otuz bir yaşındayım bu arada. Yaklaşık yirmi beş yıl e, İstanbul'da yaşadım. E, evlendikten sonra da işte E, Çayırova'ya geldim. Yaklaşık beş yıldır buradayım. E, bir mağazada yetkiliyim. E, A V M'de bir mağazada yetkiliyim. Yaklaşık on yıldır da e, bu sektördeyim. Mağazacılık sektöründeyim. E, dört ay önce de biz sizle tanıştık. E, İnşallah e, iyi şeyler olacağını düşündüğüm için internette araştırdım. Bazen kafama takılan sorular oldu. Bu sorulara olumlu güzel yanıtlar aldığım için de e, sizinle bu işe başlamış olduk bu arada.
Tam o e, esna nasıl oldu? Yani tam böyle aramıza nasıl karar verdiniz katılmayı?
Şimdi sosyal medyada görüyordum yani aslında böyle eticaret, eticaret. E sonuçta ben de bir ticaret işi yapıyorum. E, satış işiyle de uğraşıyorum. Ama bunu daha çok dijitale nasıl dökebilirim? Bununla çok e, araştırmalarına girdim. Farklı kişilerde, farklı kişilerin eğitimlerine katıldım. E, dinledim, araştırdım. E, sadece tek kişiye, tek bir kişiye bağlı kalmak istemedim açıkçası. Biraz açılmak istedim.
Hı hı.
E, sonra sizi Instagram'da işte diğer sosyal mecralarda gördükten sonra e, biraz daha böyle e, aklımdaki sorulara daha net bir cevaplar alabildiğimi düşündüm yani. E, sonra dedim ki hani ben bu işi yapabilirim. Amazon işte e, Amazon'daki ticaret işlerini yürütebileceğime inanıyordum kendimce. E, bu şekilde de dedim ki hani ben adım atayım. Ne kadar adım atmak için biraz zor, zorlu süreçlerden geçsem de e, aslında bir yıl öncesinde bu şeyler yaşadık. Ama dedim ki artık kafamda net, ben bu şekilde e, Tahir Bey'in işte ekibiyle bu şekilde bu işi başaracağıma emindim. Dedim artık ben bu işe girmek zorundayım. Kendimi zorunlu olarak hissettim. Bu şekilde de başlamış olduk inşallah bakalım.
Süper. Peki e, şimdi siz yanlış hatırlamıyorsam Mart ayında aramıza katıldınız.
Evet, Mart ayında
Nisan ayına kadar e, sizin şey süreçleriniz olmuş. Araya bayram girdi. Siz biraz ertelediniz falan. Orada böyle bir git gel yaşadık.
evet,
Nisan ayında mağazayı açtık. Şimdi Nisan ayından bugüne baktığımızda totalde bir, bir buçuk ay kadar geçiyor.
kesinlikle.
Aynen bir buçuk ay falan.
Yaklaşık evet.
E, bir buçuk ayda toplam ne kadar ciro elde ettiniz? Ve kaç sipariş geldi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Nisan'ın e, tam beşinde falan mağazam net bir şekilde açıldı benim. İşte ürünleri yükleme e, vesaire bunları biraz işte süreç aldı. Ya, e, tam ayın on beşinde, Nisan'ın on beşinde ilk bir tane sipariş aldım ama bu sipariş gelene kadar o kadar çok sayıkladım ki hani dedim ki ne zaman sipariş gelecek, gelecek mi, gelmeyecek mi? Acaba ben yanlış bir şeyler mi yapıyorum, hatalar mı yapıyorum? Bunları sürekli kendimde sorguluyorum. Her gece geliyorum, giriyorum işten e, malum onda çıkıyorum.
Evime geliyorum, direkt bilgisayarı açıyorum. Bakıyorum ki siparişi var mı yok mu? Sonra telefonumdan takip etmeye başladım. Ayın on beşinde bir siparişim geldi. Bu siparişi işte gönderimini sağladıktan sonra aradan
O an nasıldı? Özür dilerim. O ilk siparişi geldiği an nasıldı?
çok farklı bir duygu. Yani düşünsenize şimdi bir ticaret işi yapıyorsunuz, bir şey gönderiyorsunuz ama elinizde yok. Ama bunun bütün sistematik burada görmüşsünüz. Bunu buradan görünce insan çok tuhaftı ve göndereceğim e, ürün de e, RAM'di. RAM e, on dört terabaytlık bir e, şeydi. Dijital bir şeydi. E, ürün tam aklımda değil. Onun gönderimini yapacağız ama o kadar çok heyecanlandım ki yani onu nasıl gönderebilirim, nasıl yapacağız? Çünkü işleyişi çok iyiydi. Ee, öğrenmediğim için diyorum ki hani acaba diyorum bazı şeylerde hata yapabilirim. Sonra arkadaş hocam ya yardımcı oldu sağ olsun Faruk hocam. Emeği bende çoktur. İlk siparişimizi beraber gönderdikten sonra zaten o bağlantı bitti. Aradan iki gün sonra telefonuma bildirimler sürekli gelmeye başladı. Sürekli siparişler geliyor.
Eğitmenimiz güzel bir dokunuş yapmış o zaman orada. <laughs>
Acaba dedim öyle, öyle bir eğitimde, öyle bir eğitimde öyle bir dokunuş yapması beni çok etkiledi yani açıkçası ben çok şaşırdım. Hatta sonraki bağlantımızda e, verdiği tepki çok hoşuma gitmişti. Şu şekilde o yağmur gibi yağıyor siparişler diye böyle bir tepki verdi. İnanılmazdı yani. Şöyle kısacası geçersem toplam elli iki sipariş aldım. Yaklaşık tam bir buçuk ay içerisinde. elli iki siparişimden de toplam cirom dört bin iki yüz on dolar. dört bin iki yüz on dolar.
Ne kadar kâr ettiniz?
Buradaki karım benim iki bin iki yüz doksan bir dolar. Çok güzel bir karım var bence.
Hemen hemen. Evet, evet, evet. Çok, çok da yüksek güzel bir kâr marjı. Peki tabloyu şu an göstereme, gösterme şansın?
Tabii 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 hemen gösteriyorum. Bir saniye. Şöyle şu şekilde tablo.
Aynen elli iki sipariş, dört bin iki yüz on dolar.
Tam elli iki sipariş. Kesinlikle. Tahmini karım iki bin iki yüz doksan bir dolar. Bu arada hiç iadem gelmedi bu konuda.
Süper.
Burada da hiç iadem de yok. Maliyetim zaten bin dört yüz dolar.
Bir tane sanırım orada iade sipariş gözüküyor.
Bir tane evet geldi.
Hı, süper.
O da dün, onu da ben iadeden çok şey yapmıyorum. Yani bu kadar siparişe bir iade çok normal yani. Bu, bu, bu platformda yani bence.
Aynen. Evet. Vallahi süper.
Bu şekilde.
Ben adınıza sevindim. Ee, peki e, özellikle şimdi dersiniz de var.
Ben de çok sevindim.
O yüzden çok da böyle röportajı uzatmak istemiyorum.
Evet, evet.
Dersi kaçırmak istemiyorum. Ka- Kaçırmanızı istemiyorum.
<laughs>
Eğitmenlerimiz de öyle yoğun ilerliyor ki şimdi biliyorsunuz biz çok kısıtlı kontenjanlarla ilerliyoruz. Çünkü bize gelen başvurularda e, başvuruları karşılayacak, yani her başvuranı biz eğitime dahil etsek Türkiye'de o kadar eğitmen yok.
Kesinlikle.
<laughs> Yani öyle bir durum var.
Evet. Kaos çıkar.
Aynen öyle. O yüzden böyle çok kısıtlı ilerliyoruz. O yüzden eğitmenimizin bir dakika, eğitmenlerimizin bir dakikasını bile aslında almasını istemiyoruz. O yüzden böyle çok uz- uzatmayacağım. Çok da böyle size yormayacağım. Ee, burada girişimcilere e, bir e, tavsiyeniz var mı? Yani sonuç olarak sizin yaş grubunuzda sizden daha genç ya da sizden e, daha yaşça büyük kişiler e, bu işi yapmak istiyorlar. Özellikle muhtemelen sizin de bir yerden sonra böyle bir istifa durumunuz olacaktır, işi bırakma durumunuz olacaktır. Onun belki düşüncesi, hayali vardır mutlaka.
Evet.
Yani bu aynı şeyleri yaşayan kişiler için sizlerin tavsiyesi var mı?
Evet.
Nereden başlamalılar? Ne yapmalılar?
Yani yaklaşık ben e, dediğim gibi on yıldır mağaza sektöründeyim ve artık sabit bir şekilde çalışma stili olduğu için işte sabah e, giriyorum, akşam çıkıyorum ve bu inanılmaz insanı yorucu hale getirdiğini öncelikle söylüyorum. Bence e, kesinlikle yapılması gereken bir işi bunun kanaatindeyim. Şöyle söyleyeyim, yani evinde çalışıyorsun, e, evinde ticaretini yapıyorsun, her şeyin hesaplamasını kendin oturduğun yerde yapıyorsun ve bunun hesabını, kitabını tabii eğitimciler sana yardımcı oluyor ama bir müddet sonra onlara artık yardım gereğini de duymuyorsun zaten. Çünkü işin açık konuşmak gerekirse bir piri oluyorsun. Bu piri olduktan sonra masa başında dışarıda çalışacağına masa başında evinde çalışıyorsun. Çok da güzel. Şu an diyorlar ya işte dolar artıyor, ortalık biraz karışık, herkes düşüncesinde ama ben ne yapıyorum? Ben yaslandım, dolarların gelmesini bekliyorum açıkçası. Bunu söyleyeyim size yani. Çünkü gelecek paralar, e, dolarlar karşımızda gördük. Ben dolar yükselirse benim burada karım olmuş oluyor. Buradaki dolar benim Türk T L'si olarak benim daha çok karım olmuş oluyor. Yani ben burada kazandığım parayı bu şekilde dolar olarak kazandığım sürece doların yükselmesi bir şekilde bir yerde etkileyebilir. Ama ben şu an kazancıma bakıyorum. Gördüğünüz gibi yani oturuyoruz. Burada işimizi yapıyoruz. Sonra geliyor, kazancım geliyor. Ama ben bunun için e, herhalde hesaplayamıyorum. Bir yıl, bir buçuk yıl herhalde çalışmam lazım. Bir ayda yaptığım ciroyu. E, Burada örnekler de var. O yüzden benim kesinlikle tavsiyem e, ne kadar yaşınız kaç olursa olsun bunu kesinlikle unutmasınlar. Benim yaşım e, ben doksan ikiliyim yani yaklaşık otuz bir otuz bir yaşındayım. Yaşınız kaç olursa olsun bence bu işin yani yaşı yoktur. Dilediğiniz zaman nasıl hazır hissediyorsanız bu işe kesinlikle adım atılmasını tavsiye ediyorum arkadaşlara.
Süper.
Başka da bir şey diyemedim yani şu an.
Açıkçası, e, açıkçası ben de fikrimi söyleyeyim. Şimdi e, yaptığınız başarılara, burada işte yaşadıklarınıza vesaire genel olarak baktığımızda bir buçuk aylık süreç çok güzel bir süreç.
Evet.
Yani bu süre içerisinde bu kadar siparişin geliyor olması, bu siparişlerin e, bir karşılığının olması. Yani açık söyleyeyim, e, ben e, uzun vadede iki bin yirmi üç yılında çok daha büyük ciddi başarılar. Keza bu zaten başarı zaten başlı başına. Hani şu an yüz bin dolar ciro yapıp işte on bin dolar kazansanız yine bir başarı ama şu anki çok daha değerli çünkü yüzde elliye yakın bir karınız var.
Evet.
E, ve bir buçuk aylık bir süreçte bunlar oluyor. E, bu, ben şuna inanıyorum, iki bin yirmi üçün sonunda çok ciddi rakamları göreceğimize inanıyorum. Ben genelde, e, kursiyerlerimizden böyle altı aylık ya da bir yıllık hedefler alıyorum. Ama maalesef ya onlar müsait olmuyor ya da ben müsait olamıyorum. İkinci parti çekemiyoruz. Umarım siz de çekebilirsiniz, <laughs> söyleyeyim.
Evet. İnşallah çekeriz kesinlikle.
iki bin yirmi üç hedefiniz nedir? iki bin yirmi üçte toplamda ne kadar ciroya ulaşmayı hedefliyorsunuz?
Şu an yarın zaten altıncı aydayız. Yani Haziran ayındayız. Yani görün önümüzde tam altı ay var ve benim şu anki
Şey ama e, mağaza açıldıktan sonraki bir sene.
Ha, evet, onu e, baz alırsak benim şu anki cirom dört bin iki yüz on dolar. Ben benim hedefim bu yıl elli bin dolar olarak hedefledim. Kendimi elli bin dolar. Yani şimdi bir ay, bir buçuk ayda dört bin dolar kazandıysam bu cirom buysa e, yıl sonunda da elli bin dolar ciroyu görmek için kendime hedef koydum. İnşallah da bu hedefe, bu başarıya ulaşacağıma inanıyorum, yani kendimce inanıyorum.
Yani aslında baktığınızda şöyle oluyor. E, ortalama yine aynı kâr marjı devam ettiğiniz sürece yirmi beş bin dolar bir e, kâr kalıyor. Bunu da şu an kurula çarptığımızda şu an yirmi liraya açtı zaten.
Evet,
yirmi, e, şöyle direkt yirmi ile çarpayım.
evet,
beş yüz bin T L gibi bir kar. Bunu da aylık baza vuranlar mutlaka olacak. Şimdi bu hesabı herkes yapacak anladınız mı? O yüzden ben yapıyorum.
evet, evet, evet.
Bilmiyoruz. Ayda kırk bir bin beş yüz lira, kırk bir bin altı yüz lira gibi bir para yapıyor. Ki bu dolar hiç artmadığı sürece, ki dolar artacaktır.
Kesinlikle.
Ee, sizin marjınız yükselmediği ya da siparişlerinizin artmadığı sürece, bu stabil gittiğimiz sürece gayet güzel.
Evet.
Gayet güzel.
Evet, ben de stabil olarak hesapladım. Çok da fazla hani evet yükseklere çıkabilir miyim? Çıkarım. Yani zaten başarı geldikçe başarının devamı artarak gelir zaten. Biz bir başarı gördük. Bu başarıyı hesaplayarak zaten bu şekilde bir hedef be- belirledim kendime.
Süper.
Tahminimce bu cirolara ulaşacağım inanıyorum yani.
Süper. Yani e, şöyle yapacağız artık. Yıl sonunda siz bu hedefi gerçekleştirdiğinizde ben de size bir sürpriz yapayım. Siz diğer pazarları da açalım. E, markayı, markayı iyice, markayı iyice büyütelim.
Açalım. Kesinlikle
E, aynı zamanda başka yerlerde de başarı hikayeleri yazalım birlikte.
büyütelim. Kesinlikle. Zaten bu başarı hikayesi yazmadan bir başarıya ulaşa, ulaşam, ulaşamayız yani. O yüzden de ben inşallah diğer pazar yerlerinde bütün ülkeye, bütün Avrupa'ya yayılmayı diliyorum kendimce yani.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
İnşallah. Enes Bey, ben çok teşekkür ediyorum size. Çok tutmayayım. Ders, derse geç kalmayın.
Ben teşekkür ederim. Tabii teşekkür ederim. Çok sağ olun. Birazdan gireceğim şimdi dersim beş dakika var.
Tamam. Ben başarılarınızın devamını diliyorum. E, bol kazançlar diliyorum.
Ben de size çok teşekkür ederim. Emeği geçen bütün arkadaşlar için eee, çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çok sağ olun her şey için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun. İyi günler.